Survivor'da bu hafta kim elendi? Herkesi şok eden o olay ne? Daha önce Survivor tarihinde hiç yaşanmamıştı. Bakın Survivor'da bu hafta kim elenerek Türkiye'ye, ailesinin yanına dönmüş. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bir hafta erkek, bir hafta kadın potası oluyor. Ve bu hafta da sıra erkek potasında. İlk dokunulmazlığı kırmızı takım kaybetti ve Sedat potaya girmişti. İkinci dokunulmazlığı tekrardan kırmızılar kaybetti. Ve bu sefer potaya giren isim Batuhan oldu. Üçüncü dokunulmazlıkta sonunda şeytanın bacağını kıran takım kırmızılar oldu ve potaya Doğuş'u soktular. Aslında buraya kadar her şey normaldi. Fakat Doğuş potaya girdikten sonra bir açıklama yaptı. Ondan bir önceki gün dokunulmazlık oyununda ve adada da arkadaşlarına bir şeyler söylemişti. Yusuf Doğuş'u oy atarken şunları söyledi. Niye potaya girmek istediğini biliyorum ve seni hiç affetmeyeceğim. Bilerek eleneceksin, dedi. Ondan sonra da Doğuş aday olduktan sonra Acun Ilıcalı'ya dönerek artık çok yoruldum. Sakatlığım da beni bitiriyor. Gerçekten artık yeter, diyerek yaptığı açıklamalarla bu hafta kimin eleneceği sorusuna kendisi cevap vermiş oldu. Zaten kırmızı takımda da mavi takımda da hep şu konuşuluyor. Doğuş potaya girerse maviler bu hafta kaybeder de Doğuş potaya girerse kesinlikle bilerek elenecek. Ve Doğuş da zaten almış olduğu söz hakkında bunu doğrular nitelikte konuştu ve artık çok yoruldum, yeter dedi. Yani bu hafta elenen yarışmacı kendi isteğiyle Doğuş olacaktır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.